Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisinin bu haftaki bölümünde heyecan dorukta. Yeni bölümde izleyicileri çok büyük sürprizler bekliyor. Seyran ve Ferit kavuşacak mı? Bu hafta tam anlamıyla merak edilen soruların cevaplarını bulmaya başlıyoruz. Hazır olun, Halis Ağa bu bölümde dönüyor. Seyran büyük bir felaketin eşiğinden dönüyor. Ancak bu kez Ferit işleri şansa bırakmamaya kararlı ve Seyran'ın güvenliğini sağlamak için elinden geleni yapıyor. Seyran yalıya geri dönüyor ve Ferit'le eski odalarına yerleşiyor. Dışarıdaki tehlike ise her geçen gün daha da yaklaşmakta. İpuçlarına göre Sinan karakteri ölmemiş ve Seyran'a karşı takıntılı hale gelmiş durumda. Bu sırada tam en kritik noktada yalının kapısı sürpriz bir şekilde Halis Ağa tarafından çalınıyor ve bu beklenmedik gelişme tüm dengeleri alt üst ediyor. Halis Ağa'nın gelişi dizideki aksiyon ve gerilim dozunu arttıracak. Ancak asıl büyük yüzleşme Abidin ve Halis Ağa arasında yaşanacak. Aynı zamanda Esme en büyük sürprizi yaşıyor. Kazım'dan aldığı evlilik teklifi hayatında yepyeni bir dönemi başlatacak. Hatırlarsanız Esme'nin hamile olduğu ortaya çıkmıştı. Bu bebek onlara ikinci bir şans sunacak. Bu olaylar zinciri tüm karakterlerin hayatında geri dönülmez değişikliklere neden olurken izleyicileri büyük bir gerilim ve duygusal anlar bekliyor. Peki bu sürpriz gelişmelerden sonra neler olacak? Seyran ve Ferit'i nasıl zorluklar bekliyor? Halis Ağa'nın gelişiyle dizide neler değişecek? Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası izleyicileri ekrana kilitleyecek. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.